Düzenlenen Mavi Büyüme Proje Pazarı etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hem biz büyüyoruz, hem teknoloji büyüyor, gelişiyor. Güzel. Aslında asıl amacımız bu koruma. Fakat projemizin amacı daha çok sularla ilgili olduğu için biz projede eskiden küçüktük ama artık büyüdük. Çünkü artık o nehirden balık tutup yiyebilmeli. Ama bu arada önemli hedefi, biz artık bazı fikirler biraz eski. Aynı şey ekosistem için de geçerli. O da canlı bir sistem. Onun da taşıma kapasitesi aşılabilir. Nasıl aşılır? İşte o parçalamayı yapan bakterilerin ölmesini sağlayarak, içine kimyasal ve toksik maddeler atarak bakterileri öldürürüz. Ya da suyun içerisine o kadar çok organik atık atarsınız ki bakteri oksijeni kullanır, parçalar, tekrar oksijeni kullanır, parçalar ve bir süre sonra suyun oksijeni tükenir. Ah, kanayan yaramız anız yakmak. Anız yakınca ne yapıyoruz? Kurtulmuş olduğumuzu düşünüyoruz. Oradaki sürme işleminden, işte efendim pek çok oradaki çer çöpü kaldırma işleminden. Ama anız yandığı zaman az önce size bahsetmiş olduğum o topraktaki bakteriler de gidiyor. Atmosferdeki serbest azotun alınabilmesi için o topraktaki bizim nitrifikasyon bakterileri dediğimiz serbest azotu tutan bakterilere ihtiyacımız var. Bakteriler atmosferdeki bu azotu tutar, bitkinin köküne gönderir ve o bitki de bize onları mercimek olarak, işte baklagil olarak verir. O yüzden herkes bu akşam eve gidip bir tabak mercimek çorbası içsin. Aynı zamanda o kovayı da unutmuyoruz. <laughs> İki tane görevimiz oldu bu gece. Evet, bundan başka bu anız yaktığımız zaman ne oldu? Bakterileri öldürdük. Azotu alacak canlı da yok. Bitki büyümüyor. Bu durumda ne yaparsınız? Hadi çiftçiler. Gübreleriz. Evet, gübreleriz. Ama o gübreler de bir süre sonra yağışlarla ya da sızarak sulara karışırlar. Alın siz de işte yine sucul ekosistemin bundan etkilenmesi, kirlenmesi.